Adı güzel. Evet. Çok muhterem Jandarma Komutanım, Emniyet Müdürüm, Milli Eğitim Müdürüm, Kahramanmaraş'tan bugün bizleri şereflendiren çok değerli Çerkes Kültür Derneği İl Başkanım, muhtarlarım, kardeşlerim, aziz Göksünler, hoş geldiniz. Bu aileyi Yandepe'de tanıdım. Nasıl tanıdım? Toprakla şereflenmişler. Gittim, gördüm, o gün Ziraat Odası Başkanıydım. Üretim yapıyorlardı. Binlerce fide yetiştirdiğini gördüm. Alınlarından ter döktüklerini gördüm. Bugün bakın nereden nereye geldiler. Dün bir fideyle başladılar, üretim yaptılar. Allah onların bu samimi duygularını, gayretlerini, muhabbetlerini karşılıksız bırakmadı. İlçemize muhteşem bir alışveriş merkezi yaptılar. Buradan gelip geçiyordum, zaman zaman da görüyordum. Geldim, kucaklaştık, tebrik ettim. Allah bu tür insanların sayısını artırsın. Göksünümüze, bu yol güzergahına güzel bir renk kattılar. Allah kendilerinden binlerce razı olsun. Demek ki çalışırsak, gayret edersek, samimi olursak Ahmet'e, Mehmet'e mahan etmeye gerek yok. Evet, Yandepe'de böyle kırık dökük bir yerde, bir perişan halde gayretlerimin, kardeşlerimin gayret ettiğini gördüm. Babalarını tebrik ediyorum. Yanlarındaydı, dua ediyordu. Allah ondan kendinden razı olsun. Muhteşem evlat yetiştirmiş. Kardeşlerimi gönülden tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Allah rızkını bol etsin. Hemşerilerim de bugün gelmişler. Buraya bir katkı sağlıyorlar. İlçe başkanlarımız burada, muhtarlarımız burada, devlet erkanı burada. Allah bu milletin birliğini, beraberliğini daim etsin. Zor bir dönemden geçiyoruz. Çok samimi ifade ediyorum. Biz içeride kaleyi sağlam tutarsak dışarıda ne yaparsa yapsınlar, bunları denediler olmadı. Onun için üretim yapmak mecburiyetindeyiz. Üreteceğiz. Çünkü bu millet her şeye layık. Allah bu millete öyle bir mesuliyet vermiş. Dünyadaki bütün mazlumlar sizi bekliyor. Onun için biz içeride birbirimizle kavga yapma, öteleme, ocu bucu deme hakkımız, yetkimiz yok. Biz kardeşiz. Kardeşliğimiz daim olsun. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Bu iki kardeşi, babasını gönülden tebrik ediyorum. Evet, Göksünümüze olmayan. Çünkü başka markalar gelip gelip açıp gidiyordu. Ama yerli esnafımız böyle bir şey yapmamıştı. İnşallah öbür esnaf arkadaşlarımıza da örnek olur, öncü olur.
Onlar da daha başka güzel yerler açarlar. Biz de belediye olaraktan yeter ki bir tuğla koysunlar, her şeyimizde onların yanındayız. Geldik, kardeşlerimiz buraya gayret göstermişler. Ruhsat dediler. Siz işe devam edin, ruhsat arkadan gelir kardeşim. Siz işinize bakın. Evet. Çünkü biz bu kardeşlerimiz önünü açmazsak, belediyeye gelip eften büften meseleler şuydu buydu evrak dersek, onların ilk önce şevkini, heyecanını kırar bitiririz. Bizim en azından onlara bir moral vermemiz lazım. Ben bir daha gönülden babasını, bu iki kardeşi gönülden tebrik ediyorum. İlçemize böyle bir güzel alışveriş merkezi kazandıkları için Allah kendilerinden bin, bin, bin defa razı olsun. Buraya gelen her hemşerimi gönülden tebrik ediyorum. Şu kalabalık burada olmasa buranın zevki olmaz. Bu hareket devam edecek, dalga dalga yayılacak. AFŞİN'de Elbistan'da vardı, Göksun'da neden olmasın? İşte Göksun'da da oluyor. Bir olursak, beraber olursak, gayret edersek her şey daha güzel olacak. Allah hepinizden razı olsun. Binlerce teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.